Kudüs'ün sokaklarında yankılanır dualar. Gözyaşları sel olmuş, yaralı kalpler arar barışı. Toprağa düşen kardeşlerin feryadı göklere yükselir. İşgal altında toprağımız, özgürlük için direniriz. Filistin'in çocukları, gözlerinde umut ve öfke. Düşmanın tankları altında bile yılmazlar, direnirler güçlükle. Kudüs'ün taşları şahit bu mücadeleye. Özgürlük şarkılarıyla dolup taşar her sokak ve caddesi. Filistin özgür olacak, Kudüs yeniden ayağa kalkacak. Topraklarımızda barış yeşerecek, adalet hükümsün sürecek. Kalplerimizde umut var, direnişimiz asla son bulmayacak. Filistin ve Kudüs için hep birlikte mücadele edeceğiz. Gözlerimizde yaş, yüreğimizde öfke var. İşgal altındaki topraklarımızda direniş sürer. Duvarlar yükselse de, engeller çıksa da önümüze, özgürlük için mücadele ederiz. Karanlığa inat ışık saçarız. Kudüs'ün ezanları yankılanır semalara. Mescid-i Aksa'nın minareleri özgürlük için çağırır bizleri. Filistin'in direnişi tüm dünyaya ilham kaynağı olur. Umudumuz hiç tükenmez, zafer bizimdir inancımızla. Filistin özgür olacak, Kudüs yeniden ayağa kalkacak. Topraklarımızda barış yeşerecek, adalet hükümsün sürecek. Kalplerimizde umut var, direnişimiz asla son bulmayacak. Filistin ve Kudüs için hep birlikte mücadele edeceğiz. Filistin'in çocukları, gözlerinde umut ve öfke, öfke. Düşmanın tankları altında bile yılmazlar, direnirler güçlükle. Kudüs yeniden ayağa kalkacak. Topraklarımızda barış yeşerecek, adalet hükümsün sürecek. Kalplerimizde umut var, direnişimiz asla son bulmayacak. Filistin ve Kudüs için hep birlikte mücadele edeceğiz. Filistin'in çocukları, gözlerinde umut ve öfke, öfke. Düşmanın tankları altında bile yılmazlar, direnirler güçlükle. Kudüs'ün taşları şahit bu mücadeleye. Özgürlük şarkılarıyla dolup taşar.